Ey salam aleyküm İstanbul!
Eli kaldır,
El kaldır, el kaldır. Gitti, dinle
Türkiye. Sesime ses ver, sesime ses ver.
sesime ses ver, Dinle Türkiye, sesime ses ver, sesime ses ver, sesime ses ver. Səhnədə bul, yerini tez dur.
Ne
Bakı İstanbul, eşidir bərk dur. Biz məcbur, gərək olaq qalib. Sözümüz, gücümüz və məqsəd bəlli. Hey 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 gitti İstanbul.
Əgər yoxsa yeteneğin, onda xalq oynaması səs verib seçib çıxarsın yeteneğin winneyin.
D, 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 D.
Hadi yeteneği göster, kal üstte, xalq sevər əyləncə və şov istər.
Ne oldu sənə? Kaldır eller sağ, heç kim sakit durmur, hamı bir yerde. Kaldır eller sağ, heç kim sakit durmur, hamı bir yerde. Hey, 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 hadi oyna güneşle, yeri çalkala, nazlı gülüşle, beni çalkala, kol kola gir kaldır, eli çalkala, durma bedende süzen deri çalkala. Hadi oyna güneşle, yeri çalkala, nazlı gülüşle, göbek beni çalkala, kol kola gir kaldır, eli çalkala, durma bedende süzen deri çalkala. Haydi çalkala, durma çalkala, bir de çalkala. Wow, bizi tanımağınıza az kaldı. El kaldır, el kaldır. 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 Wow! Çok sağ ol İstanbul. Bravo.
Arkadaşlar burada dehşetle bakıyor arka. Murat Murat böyle yaptı. Ne oluyor ya falan. Hadise geldi Murat'ın yanına böyle yaptı. Ne oldu ya diyor. Ne enteresan bir olay.
Şoktayım, değil mi?
Şok değil mi?
Hayır ben bir baktım Ebru yok, Hadise yok.
Biz Ebru'yla sahnede.
Allah Allah.
Ne oldu? Bütün stüdyo sallandı ya.
Peki Bir daha dinleyebiliyor muyuz?
Vay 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 vay.
O zaman bir tempo alalım arkadaşlar. Herkes ellerini kaldırabilir mi?
Sağ sol, sağ sol.
Herkes ellerini kaldırsın.
Evet, gidebiliriz.
Okey. Ey selamun aleyküm İstanbul.
Eli kaldır, eli kaldır.
Eli kaldır. Eli kaldır.
Coast to Coast instrumental.
Dinle Türkiye, sesime ses ver, sesime ses ver, sesime ses ver. Dinle Türkiye, sesime ses ver, sesime ses ver, sesime ses ver. Səhnədə NEGD PUL, yeri vites dur, Pakistan bu, eşidir bərk dur. Biz məcbur, gərək olaq qalib, sözümüz gücümüz və məqsəd bəlli. Tempo!
Əgər yoxsa yeteneğin, onda xalq oylaması səs verib seçib çıxartsın yeteneği winleyin. Hadi yeteneği göster, kal üzler, xalq sevər əyləncə və şov istər.
Kaldır elleri! Kaldır elleri sağ, heç kim sakit durmur, hamı bir yerde.
Kaldır əlləri sağ, hamı bir yerdə.
Kaldır elleri sağ, heç kim sakit durmur, hamı bir yerde.
Əlləri sağ, heç kim sakit durmur, hamı bir yerdə.
Hey, hey, hey! Hadi oyna güneşle, yeri çalkala, nazlı gülüşle, göbek beli çalkala, kol kola gir kaldır, eli çalkala, durma bedende süzen, eli çalkala.
Hadi oyna güneşlə, yeri çalkala, nazlı gülüşlə göbek, beli çalkala, eli çalkala, eli çalkala.
Hadi oyna güneşle, yeri çalkala, nazlı gülüşle, göbek beli çalkala, kol kola gir kaldır, eli çalkala, durma bedende deri çalkala.
Süzen haydi
Haydi çalkala, durma çalkala, bir de çalkala. Yo, bizi tanımağınıza az kaldı. Eli kaldır, eli kaldır. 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 Yo!
Ben hala ne olduğunu anlamadım abi.
Ne oldu, otursana ya.
Adamlar bizi şoka soktu.
Evet ya.
Çalkalandı böyle. Ho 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 ho.
Bir